Arkadaşlar herkese selam.
Selamlar. İkinci videomuzla karşınızdayız. Bugün on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı. Hepimize kutlu olsun.
Bayramımız kutlu olsun arkadaşlar. Biz de bugünün anlam ve önemine binaen sizlere çok güzel bir antrenman hazırladık. Antrenmanı biz de sizinle birlikte uygulayacağız. Tüm vücudunuzu çalıştırabileceğiniz ve bolca terleyip yağ yakabileceğiniz mükemmel bir antrenman olacağından eminiz.
O zaman hareket etmeye hazırsanız hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. Arkadaşlar antrenmanda sadece e, birer plaka kullanıyoruz biz. E, siz de kendi seviyenize göre e, bir kiloluk, iki kiloluk, üç kiloluk çok da fazla olmayan kiloları e, kullanabilirsiniz. Ya da kilo kullanmak istemiyorum derseniz antrenmanı vücut ağırlığıyla tamamlayabilirsiniz.
Evet, o zaman biraz ısınarak başlayalım. Ne dersiniz?
Evet, kolları çevirmeye başlayalım arkadaşlar. on tane öne, on tane arkaya olacak şekilde kolları çeviriyoruz. Evet, geri.
Nefes alıp vermeyi unutmuyoruz. Evet, ikinci harekete geçelim.
Evet, şimdi kolları açtık, kapattık, açtık. Evet. Şimdi dizimizin üzerine gelelim. Kollarımızla bir sola, bir sağa, bir sola, bir sağa. Evet. Öne doğru gelelim. Kalçayı geri doğru uzatalım. İyice göğsümüzü yere basalım. Kalkalım. Göğsümüzü yere doğru bastık. İleri doğru uzattık. Evet. Tekrardan ayağa kalkalım. Şimdi arkadaşlar hafiften koşu temposunda ayakları öne sallıyoruz.
Bu da böyle çok yukarı kaldırmak zorunda değilsiniz. Yani kaldırabildiğiniz kadar yukarı atabilirsiniz ayağınızı.
Evet arkadaşlar, durduğumuz yerde döndük. Ayağımızı sağa, sola doğru. İsterseniz bir yerden destek de alabilirsiniz. Sağlayalım. Evet, değiştirebiliriz.
Benim de dengem bozuluyor yani. O yüzden gerçekten bir yerden destek almadan yapamıyorsanız kendinizi kötü hissetmeyin. Çok normal. Tamam. Evet, başka ne yapalım ısınmak için?
Evet, son olarak son olarak biraz da nabzı yükseltmek için bir otuz tane de jumping jack yapalım.
Güzel ısındık aslında. Son bir hareket galiba. Haydi bakalım.
Kolay bir tempoda. Evet.
Güzel ısındık. O zaman antrenmana geçebiliriz. Hadi bakalım. Evet, dizleri çekerek başlıyoruz. otuz saniye boyunca devam ediyoruz.
Arkadaşlar sürekli nefesinizi alın, verin.
Evet, şimdi bir otuz saniye dinleneceğiz.
İkinci hareketimiz.
İkinci hareketimiz hip bridge.
Evet. Arkadaşlar hip bridge'i yaparken karnımızı ve kalçamızı iyice sıkıp devreye sokmayı unutmuyoruz. Belden fazla uzamayı engellememiz lazım. Evet, yavaştan yere gelelim. Evet, bu pozisyonda karnımı iyice içeri çektim ve sıktım. Kalçamı sıktım ve kalçamı yerden kaldırıyorum. Haydi. Bir. İki. Hareketi kalçasında hissedemeyenler, daha aşağıda hissedenler topuklarını biraz daha kendilerine doğru alsınlar.
Ve son. Evet.
Evet. Yine biraz dinleniyoruz.
Üçüncü hareketimiz.
Evet, squat to push press'e devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, hareketin bir örneğini göstermek istiyorum. Ee, istediğiniz bir ağırlığı, bu su şişesi de olabilir, alıp e, yavaşça aşağı doğru iniyorsunuz. İnerken dizlerinizi dışarı, dışarı doğru itin ve ayaklarınız yerde sabit olsun. İniyorsunuz, kalkarken yukarı itiyorsunuz. Hadi bakalım. Son beş saniye. Ve başlıyoruz.
Başla.
Yine nefes almayı ve karnımızı sıkmayı unutmuyoruz. Harekete kalçadan başlıyoruz. Direkt olarak dizlerinizi bükerek başlamayın. Kalçanızı hafiften geri vererek ve dizlerinizi dışarı doğru açarak başlayın.
Evet, son on saniye. Tamam. Evet. Plank to push up'a geçeceğiz birazdan.
Evet, plank to push up hareketinde en önemli şey arkadaşlar, kesinlikle karnımızın ve kalçamızın full devrede olması. Hareketi gösteriyorum. Dirseklerimizin üzerindeyiz. Ellerimizin üzerine geldik ve tekrar dirseklerdeyiz. Eğer zorlanan olursa bunu dizlerin üzerinde de uygulayabilir.
O zaman son beş, dört, üç, iki, bir, başlıyoruz. Eğer başladığınız eli değiştirirseniz hareket boyunca daha zorlanacağınızı göreceksiniz.
Burada karnınızı iyice içeri çekin. Göğüs kafesinizle pelvisiniz arasındaki boşluğu kapatıp karnınızı ve kalçanızı sürekli olarak sıkın. Evet, son iki yapıyoruz. Son.
Uhu. Birazcık terlemeye başladık değil mi?
Bir sonraki hareketimiz.
Bir sonraki harekette de Pulse backward Lunge yapacağız.
Evet. Pulse backward Lunge'da sizden isteğim arkadaşlar, yine çok fazla dimdik inmeye değil, kalçayı devreye sokmak için hafiften geri doğru eğilmeli. Şu. Yani istediğim şu değil. Lütfen sizden ricam şunu yapın.
Evet. Evet, o zaman son beş, dört, üç, iki, bir, başlayalım.
Dengeyi sağlamak anlamında karnı ve kalçayı sıkmamız bu hareket süresince çok önemli. Ellerinizi de isterseniz belde, isterseniz yanda salınmış şekilde nasıl rahat ediyorsanız durabilir. Son iki. Evet.
Huh, güzel. Şimdi biceps curl with single leg hareketine geçiyoruz.
Evet arkadaşlar. Burada yine elimize istediğimiz kadar kiloyu aldık. Bu bir de olabilir, beş de olabilir, on da olabilir. Tek ayağın üzerine geldik. Burada amaç fonksiyonel bir iş yapmak. Karnımızı ve kalçamızı devreye sokarken dizimizin içeri kaçmasını engellemek ve bu sırada da biceps curl'ümüzü yapmak. Evet.
Evet, son beş, dört, üç, iki, bir, başlayalım.
Hareketin iniş fazını ne kadar yavaş yaparsanız o kadar hareketten fayda alırsınız. Son iki, sonra diğer ayağa geçelim. Evet. Karnını ve kalçanı full sık. Tüm kasların koordine bir şekilde çalışmasını sağla. Kaldırırken veriyorum nefesimi. İndirirken alıyorum. Son iki yapalım. Evet.
Evet. Şimdi de son hareketimiz olan sidewalk to jump hareketine geçiyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar, buradan sizden ricam kesinlikle karnınızı sıkın ve kalçanızı menteşe gibi kullanıp hafiften geriye doğru verirken gövdenizi öne düşürün. Bu formda hareketi yapacağız. Şimdi iki adım yana attım, çok ufak zıpladım. Evet arkadaşlar, karnımızı sıktık, kalçamız geride. Hareket boyunca bu ikisi sürekli aklımızda olsun. Evet, son iki yapıyoruz.
Evet, ilk setin sonuna geldik. Yaklaşık bir dakika kadar dinleneceğiz. Eğer ihtiyacınız varsa bir buçuk dakikaya kadar dinlenebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bu bölümde özellikle nabzınızı kontrollü olarak indirmek için evin içerisinde ya da antrenmanı nerede yapıyorsanız yavaşça yürüyebilirsiniz. Nefesinizi hızlı şekilde değil, diyaframı kullanarak karnınızdan alıyorsunuz ve karnınızı sıkarak yavaştan şeklinde veriyorsunuz. Evet arkadaşlar, ikinci sete başlıyoruz.
O zaman çekelim dizleri.
Tempoyu kendinize göre ayarlayın ve nefes alışverişinizi sürekli olarak tutun. Bu hareket boyunca kesinlikle diğerlerinde olduğu gibi karnınız sürekli olarak sıkılı vaziyette dursun.
Son beş, dört, üç, iki, bir. Evet. Şimdi yine hip bridge hareketiyle devam ediyoruz. Matlarımız kaymış. Evet.
Evet. Hip bridge'deki hareketi e, çok ufakça tekrarlamak istiyorum. Karnınızı iyice sıkıp içeri çekiyorsunuz ve kalçanızı yine son derece sıkıyorsunuz. Bu şekilde hareket yapıyorsunuz. Hadi bakalım. Yine tekrarlıyorum. Eğer hareketi topuklar buradayken yaparak yaparken burada hisseden olursa ve kalçasında hissedemeyen olursa hemen topuklarını kendine çeksin. Hadi başladık. Evet, hareketi burada hissediyoruz. Son iki.
Evet. Yine squat to push press hareketiyle devam ediyoruz.
Evet. Squat to push press hareketini bir de yandan göstermek istiyorum çok kısa arkadaşlar. Belinizin şöyle kesinlikle olmaması lazım. Karnınızı içeri çektiniz, indiniz ve ittiniz. Evet, hadi başlayalım bakalım.
Yapıyoruz. Bir.
Dön.
Düz yapalım.
Evet.
Bir, iki, üç.
Sık karnı kalçayı iterken. Dizleri dışarı doğru it. Ayaklar sabit. Son iki.
Patlatırız onu. Evet. Hiç hız kesmeden plank to push up'la devam ediyoruz.
Evet, hadi gidelim.
Yeterince dinlendik. Ay pardon. Yeterince dinlendik.
Evet. Önce karnı içeri çek, kalçanı sık, bel boşluğunu kapat ve başla.
Bir, iki, üç.
Yorulursan dizlerini yere koyabilirsin. Son iki.
Uh! Bu hareket gerçekten zorlayıcı bir hareket. Core bölgemizi inanılmaz derece, derecede çalıştıran bir hareket.
Evet. Core bölgesinin çalışması derken bu harekette gerçekten core bölgenizin çalıştığını hissetmek istiyorsanız karnınızı içeri çekiyorsunuz ve sıkıyorsunuz. Kalçanızı sıkıyorsunuz ve bel boşluğu oluşturmuyorsunuz.
Evet. O zaman Pulse backward Lunge'a geçiyoruz.
Evet. Hadi bakalım. üç, iki, bir, başla. Bu harekette söylediğim gibi dimdik aşağı inmeye çalışmayın. Kalçanız biraz geri, gövdeniz de biraz öne. Bu şekilde kalça aktivasyonunu daha fazla arttırırız. Son iki. Evet.
Huh. Bunun da sonuna geldik. Sırada Biceps Curl with single leg var. Huh.
Evet arkadaşlar, denge hareketleri gerçekten çok önemli. Vücudun destek tabanı üzerinde sabit kalabilmesinin, dolayısıyla doğru kasların doğru zamanda harekete geçebildiğinin en büyük kanıtıdır, en büyük çalışmasıdır. Dolayısıyla bu hareket çok önemli. Evet.
O zaman beş, dört, üç, iki, bir, başlayalım.
Dizlerin içeri kaçmamasını sağla. Dışarı doğru it ama ayak tabanların yerde olsun. Kalçanın dışına doğru hafif bir yanma hissediyor olabilirsin. Kalça kasların seni dengede tutmak için çok yoğun çalışıyor. Evet, diğer ayağa geçebilirsin.
bir, iki, üç.
Son.
Evet. Ve son hareketimiz olan Sidewalk to Lunge. Yine şöyle birazcık daha dinlenelim. Bir on on beş saniye kadar.
Evet, burada yine dediğimiz gibi karnı içeri çektim ve sıktım. Kalçayı geri düşürdüm. Bu pozisyonda tüm hareketi tamamlıyoruz.
Evet. O zaman hadi başlayalım.
Evet, son iki.
Hadi dayanın. Bitiyor. Ve son. İkinci set bitti bile. Çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyorsunuz. Biraz yorulmaya başladık ama bir set daha çok rahat çıkartabiliriz bence.
Vallahi biz çok güzel terledik. Umarım siz de maksimum fayda elde ediyorsunuzdur.
Uh. Yine dolaşalım birazcık. Nabzımızı normale döndürelim.
Evet, nasıl nefes, nefes aldığımızı hatırlayalım. Burnumuzdan büyükçe karnımızı şişirerek sıktık.
Uh.
Evet arkadaşlar, final rounduna hoş geldiniz.
O zaman hadi çekelim dizleri. Başlıyoruz.
Sürekli nefes alıp vermeyi unutmuyorsun ve karnın hep sıkı. Çek dizini yukarı. Aşağıda bırakma, bu değil. Çek. Kollarını kullan. Son beş saniye.
dört, üç, iki, bir. Güzel. Şimdi hip bridge'e geçiyoruz. O kadar şiddetli bir şekilde yapmışız ki matlar yerinden oynadı. <laughs> O zaman hemen
Evet, hip bridge'deki hatırlatmamı tekrar yapıyorum çünkü bu çok önemli. Karnı sıktın, içeri çektin, kalçayı sıktın ve hareketi burada hissediyorsun. Burada değil. Eğer burada hissedersen çek topuğu kendine. Hadi bakalım. Evet, sıktın karnı, kalçayı sıktın, başlıyoruz. Bir. Yavaşça geldim. Kalçayı bir anda bırakma.
Evet. Kalçanın uzarken de kuvvet üretmesini sağla. Kalçalar yanabilir. Devam et.
En faydalısı bu son hareketler arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Bırak.
Uh! Vallahi biz bayağı güzel terledik. Sizi bilemeyeceğiz ama en güzel yerlerine geliyoruz antrenmanın. Devam ediyoruz. Squat to push press.
Evet, hadi bakalım. Evet. Arkadaşlar ben birkaç tekrarı, sen düz göster istersen bunu.
Ben de göstereyim.
Ben birkaç tekrar yandan göstermek istiyorum. Lütfen belime dikkat edin. Belimde herhangi bir uzama olmadığını siz de göreceksiniz. Siz de böyle yapmalısınız. Evet. Hadi bakalım. üç.
üç, iki, bir, başla.
Hareketi kalçadan başlatıyorum. Ve dizlerimi açıyorum. Ayaklarım yerde sabit. Son iki. Ve son.
Çok iyi, çok iyi gidiyoruz. Şimdi sırada plank to push up.
Önce büyük bir nefes al. Ve yavaştan gel. Evet. Dediğim gibi yorulmuş olabilirsiniz ilk iki round. Burada hareketi dizlerinizi bu şekilde yere koyarak yapabilirsiniz. Hadi bakalım. Sık karnına kalçanı.
Başlıyoruz.
Uzama belinden, karnını çevir ve sık. Haydi.
üç, iki, bir, başla.
Burada karnını iyice sık. Kalçanın sağa ve sola fazla gitmemesini sağla. Son iki. Dayan. Evet.
Uhu. Çok iyi devam ediyoruz. Çok iyi gidiyorsunuz. Son iki harekete geldik bile. Evet, şimdi Pulse backward Lunge.
Evet arkadaşlar. Unutmuyoruz. Kalça geri, karın sıkı. Haydi başlayalım. üç, iki, bir, go.
Dizler dışarı. Ayaklar sabit. Ayaklarınız yerde sabitken dizlerinizi dışarı doğru açmak, kalçanın yan taraflarında bulunan ve dengeden sorumlu olan kasları devreye sokacaktır. Ve hareketi çok daha rahat yapabilmenizi sağlayacaktır. Evet, son iki. Bravo.
Huh. Evet. Şimdi hareketimiz Biceps Curl with single leg.
Evet, aldık. Burayı nabzınızı düşürmek için bir fırsat olarak kullanın. Evet, sıktın karnına, geldin tek ayağa, kalçanı sıktın ve karnın sıkılı, kalçan sıkılı. Kalçanız kesinlikle şöyle düşmesin. Pelvisiniz her zaman hizalı kalsın. Evet, diğer taraf. Karnın sıkı. Kalçan sıkı. Kaldırırken veriyorsun nefesini. İndirirken de alıyorsun. Son. Bırak.
Evet. Ve son harekete geçiyoruz. Çok az kaldı. Aynı şekilde devam ediyoruz. Sidewalk to lunge.
Evet. Bence yeterince nefes aldık.
Ben de öyle düşünüyorum.
Evet, güçlü bitirelim.
Güçlü bitirelim. Aynen.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Bir, iki, üç.
Kalçayı geri verdin. Dizlere dikkat. Sık karnı kalçayı. Bel boşluğu yaratma.
Hadi çok az kaldı.
Evet, haydi son.
Huu! Harika.
Geçmişler olsun.
Vallahi sizi bilemeyeceğiz ama biz acayip güzel terledik.
Gösterelim.
Gerçekten gösterelim. Bakın şaka değil. Gerçekten terledik. Umarım sizler için de keyifli bir antrenman olmuştur. Yorumlarınızı bekliyoruz.
Arkadaşlar, antrenmanı beğendiyseniz lütfen yorumlarınızı iletin. Bizle ilgili yorumlarınız varsa da yine onları da duymaktan mutluluk duyarız. Keza yine önerileriniz içerisinde içinde e, bekliyoruz. Çok teşekkür ederiz.
O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyoruz. Lütfen abone olmayı ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.